Herkese merhabalar. Güzel bir cumartesi sabahından. Bugün arabamızın 10.000 bakımı geldi. Mesaiye başlamadan önce arabamızı İsmail Usta'ya servise götürüyoruz. 10.000 bakımını yaptırıyoruz. Ondan sonra işe başlıyoruz. Haydi gidelim. Evet, geldik. Günaydın İsmail Usta.
Günaydın abla. Hoş geldin abla, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol abla, teşekkür ederim.
Arabayı bakıma getirdik.
Bakalım abla.
Alayım ben lifte.
Tamam abla, olur abla.
Tamam.
Biraz sağ ol, gel abla. Sol yap şimdi. Gel abla, gel. Evet abla, öyle gel.
İyi mi böyle?
İyi abla, güzel.
Tamamdır. Evet İsmail, ne yapacaksın bakımda? Neler yapıyorsun?
Abla arabanın 10.000 bakımı gelmiş.
Tamam.
Motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, klimanın filtresi, ön arka fren balataları, ön takımı kontrol ederiz, şanzıman yağına bakarız, motor suyu, cam suyu onları kontrol ederiz.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Kayışlarına bakarız. Bugünkü bakım o şekilde.
Bir şey çıkarsa değiştiriyorsun zaten.
Tabii ekstra bir şey çıkarsa bakımlardan hiç yaparız onları.
Tamamdır. Hadi bakalım başlayalım.
Tamam mı? Bu hava filtresi abi. Berat kaldır arabayı. Berat bir sağ sol yap bakayım dışarıdan. Abla çay içer misin?
Vallahi içerim. Hiç fena olmaz.
Berat ablaya bir çay söyle ona. Abla seni rahatsız edici herhangi bir ses falan geliyor mu arabadan?
Hiç gelmiyor aslında. Bir sorun yok.
Yani ön takımda gözüken bir şey yok.
Sen...
Bir de frenlerine falan bakalım. Tekerleri sökelim. Kontrol edelim.
Tamam, tamam.
Yağını boşaltalım da. Ön takımda akislerin, rotillerin, askrotların, rot başların hepsinde bir sıkıntı yok abla, güzel. Arkaya da bakalım. Amortisörlerin de iyi. Arkada zaten amortisörler var. Onlar da sağlam abla. Yağ kaçağı yok. Patlak olsa yağ kaçırır.
Yok yok. Zaten gelen bir ses de yok.
Herhangi bir şey yok normal.
Evet.
Ablanın çayını getir Berat. O yağ küvetini getir. Yağ küvetini getir Berat.
Bu bakımı 10.000'de bir yapıyoruz değil mi İsmail?
10.000'de standart olarak 10.000 abla, evet.
10 binde bir. Her 10 bin kilometre bakımları yapılması lazım. Daha sağlıklı motor olması için.
Evet.
Bu yağ filtresi abla. Yukarıdan değiştirdiğimiz hava filtresiydi.
Tamam.
Bunlar düzenli olarak her bakımda değişmesi gereken şeyler.
Ne kadar koyuyorsun ya?
4 litre abla.
4 litre. Standart mı bu?
Tabii standart 4 litre var abla.
İsmail, bunlar yapılmadığı zaman nasıl sorunlar yaşarız? Ne olur?
Motor ömrü kısalır abla. Araba yağlamayı geç yapar. Sesi değişir.
Hı hı. Evet.
Yani 1 milyon gidecekken 500 bin kilometre anca gider. Eski yağ filtresi zaten gördüğün gibi abla.
Her 10 binde bir bu yağ filtresini de mi değiştiriyorsun?
Tabii standart değişiyor. Hava filtresi, yağ filtresi, klimanın filtresi. Bunlar değişmesi gereken şeyler abla.
Renge bak nasıl fark ediyor.
Evet abla.
Berat, sen de çekirdekten yetişiyorsun değil mi?
Bu yeni lastiği abla. Bunları değiştirmezsen yağ kaçırır.
Tamam.
Zaten burada gördüğün gibi abla aradaki fark görürsün.
Evet, evet.
Bunu bu şekilde takıyoruz abla. Bunlar her bakımda yapılması gereken şeyler abla.
Peki işte atıyorum 10.000 bakıma gelemedim.
Evet abla.
En fazla ne kadar daha böyle gidebilir?
Yani
Gerçi bu kullanımla da alakalı sanırım ama
kullanımla alakalı da en fazla 1000 kilometre geçer abla. Çok geciktirme.
1000 kilometre.
Çünkü yağ eksiltir araba. 10.000'den sonra yağ özelliğini kaybeder. Yağın ömrü 10.000 kilometredir. Bir yıl ya da 10.000 kilometre.
Anladım.
Senin araba ticari taksi olduğu için her ay gelmek zorunda bakım.
Tabii.
O kadar uzun vadeli gitmez yani.
Tabii.
Bu da yağ abla, eski yağ zaten.
Ha, eski yağı oradan boşaltıyorsun.
Tabii ki. Bu kartel dediğimiz olay burada.
Evet.
Bu kartel tıpası, o da çok sıcak.
Oo. İsmail, sen kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Ben 15 yaşından beri yapıyorum abla.
15 yaşından beri.
Şu an 28 yaşındayım, 13 yıldır yapıyorum.
13 yıldır. Arkadaşlar, İsmail Pendik Sanayi Sitesi'nde gerçekten 10 numara bir servis. Biz sürekli kaç araba duraktan arkadaşlarla gelip bütün bakımlarımızı, tamirlerimizi hepsini burada yaptırıyoruz. Ellerine emeğine sağlık.
Sen de sağ ol abla. Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Arabanda genel olarak herhangi bir şey yok abla. Bir de frenlere bakacağız. O şekilde ilerleyeceğiz.
Zaten balataları yeni değişmiştin sanırım.
Gene bir kontrol edelim. Her bakım kontrol ettiğimiz gibi bunu yapalım.
Tabii tabii.
Tekerleri sökelim.
Ha bir de şey İsmail, el frenine de bir bakalım. El freninde bir sıkıntı vardı sanırım.
Bakacağız. Bakacağız abla, kontrol edeceğiz.
Onu da bir halledelim.
Berat, falçata neredeydi Berat? Falçatayı getirsene. Bırak bu süzülsün, temizlensin. Bak yağ özelliğini kaybettiği için köpürüyor abla, görüyor musun?
Oo.
Eski yağ böyledir. Rengi temiz olabilir ama köpürür böyle.
Köpürmemesi lazım diyorsun yani, öyle mi?
Benzinli olduğu için tabii ki. Benzinli olduğu için yağ kirlenmez ama bu da tekere sürmüş abla.
Bu tamamen boşalınca 4 litre yağ koyacağız.
Tabii. 4 litre mobilya 10/40. Zaten en iyi yağ mobilyada kapsüldür.
Anladım.
Lambayı geçsene. Kayışını kontrol edelim.
Arkadaşlar bu arada ben bu takside tek çalışıyorum. Tek çalıştığım için bütün bakımlarını ben yaptırıyorum. Sadece ben ilgileniyorum bununla. Ayda bir, yani 10.000 kilometre bakımında İsmail Usta'ya ben getiriyorum.
Kayışı da sağlam abla. Kayışında da bir şey yok.
Kayış mı?
Kayışa baktım, evet, buradan gözüküyor. Temiz kayış. Herhangi bir sıkıntı yok.
Güzel.
Arabada yağ kaçağı, su kaçağı herhangi bir şey yok abla. Berat önden arkadan bir teker sök. Demir lokma getir buradan sök hemen. Balatanı da kontrol edelim bu arada.
Tamam.
Abla ön fren balatanın daha güzel, yeni.
Süper.
Geçen bakımda değişim daha bitmemiş. Daha bir bakım daha rahat gider.
Tamam.
Şu an değiştirmemize gerek yok.
Güzel, güzel.
Ön baltada şikayet yok abla.
Yok, zaten arabadan gelen bir ses de yok.
Yani kontrol yapalım, genel bir kontrol abla da.
Tabii tabii.
24 saat yolda olan araba. Yolda mağdur olmayasın. Arka frenleri de güzel abla. Zaten dördünü beraber değiştirmiştik.
Evet, evet, evet.
Arka baltanın da değişmesine şu anda gerek yok yani.
Tamamdır. Vallahi araba sana teslim.
Bir bakım daha rahat gider abla.
Tamam.
Berat tekerleri kapatalım. Güzelce sık tekerleği yerde de sık Berat. Genel kontrolünü yap bir yerde. Abla oturmak istersen oturabilirsin. Ayakta bekleme istersen. Sen bilirsin.
Bütün gün oturacağım arabada. <laughs>
Tamam abla. Abla yağımız bitmiş durumda.
Tamam.
Damlamaya başladığım bitmiştir.
Peki bir şey soracağım İsmail.
Zaten damlamaya geçti. Evet abla.
Şimdi 4 litre koyuyorsun. Buradan çıkan da aynı mı oluyor, eksiltme falan?
Aynı. Yani motorunda sıkıntı olmaz zaman aynı olur. Şu an zaten var burada 4 litre abla.
Aynı. 4'e 4 geri çıkıyor yani.
Ama motorunda kusur olursa yağ yakma falan eksilir.
Eksiltme.
Ama şu an normal. Bitme noktasına geldi artık abla, kapatıyoruz.
Normal bir arabayla ticari taksi arasındaki bakım farkı nedir? Onu bana biraz anlatabilir misin?
Normal bir araç yani yılda bir gelir bakıma en fazla abla. Çünkü zaman kilometre yapmasa da zaman olarak yılda bir gelmesi gerekir.
Hı hı.
Ticari taksi her gün yol yaptığı için yani 20 günde ortalama 25 günde geliyorsun. Devamlı yolda olan bir araç. Yani bu arabada idare eder diye bir şey olmaz abla. Değişmek gerekir bazı şeyler. Abla alt takımda herhangi bir şey yok.
Tamam.
Balatalarımız da güzel, kayışımız da güzel. Yağını zaten boşalttık, filtresini değiştirdik. Alttaki işimiz bitti. Şimdi indireceğiz.
Tamam.
Yeni yağını koyacağız. Sularını tamamlayacağız. Motorunu bir temizleyeceğiz abla.
Tamam.
El frenine bakacağız.
El frenine bakacağız.
Onu içeriden bakacağız abla.
Tamam.
Balatalar güzel çünkü bitik değil. Berat indirelim arabayı.
Süper.
Güzelce tekerleri kontrol et. Emin olalım. Ben de yağını hazırlayayım. Arka sol tekeri de kontrol et Berat. Söktük ya orayı da. Yağımız hazır.
4 litre.
4 litre mobil 1040 abla. Bu araçlar benzin olduğu için 1040 kullanılır.
Peki İsmail, ben sana şimdi bir soru soracağım.
Efendim abla.
Bu bir ticari taksi. Bir kadın şoför olarak beni gördüğün zaman ticari takside ne düşündün, neler hissettin?
Abla
İlk ne geldi aklına mesela?
bir sabah ben evdeydim. Dükkanı açmaya gelecektim. Sen beni aramıştın.
Evet.
Ben bakım için sizi bekliyorum diye. Ben de normal sivil bir araç sanmıştım yani. Yani öğretmen gibi düşünmüştüm ya da bilmiyorum da çalışan bir kadın.
Hı hı. Hı hı.
Buraya gelip dükkanı açmaya baktığımda sizi taksiye göre şaşırdım. Yani ilk defa bir taksi bayan müşterimiz oldu demiştim.
Evet. Peki benim bu arabayı sana aylardır bakıma getiriyorum.
Tabii ki. Yaklaşık 6-7 ay olmuştur.
Evet, arabayı bakıma getirdikçe ne düşünüyorsun? Mesela benim kullanmam, arabanın parçaları değişiyor vesaire. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Vallahi abla ilk ben seni gördüğümde bu işi yapamazsın diye çok düşünmüştüm ama sen çoğu erkekten daha iyi araba kullanıyorsun.
O kadar yani.
Şimdi bazı bizim müşterilerimiz var.
Teşekkür ederim.
İnsanlar arabanın ön takımını hemen bozuyorlar. Yani çok hızlı kullanıyorlar, seri kullanıyorlar. Arabayı çok üzüyorlar, düşünmüyorlar. Fren balası çok erken bitiyor. Baskı balatayı bitiriyorlar.
Hı hı.
Biz sende bunlara daha rastlayamadık. Yani balata değişiyoruz, 30 bin kilometre gidiyor en az.
Değil mi? Evet.
Yani geçen bakım değişik en az 20 bin daha gider. Şu an 10 bin kilometre oldu. Yani ön takım bozmuyor. Bu da senin yani kötü şoför olduğun için değil, iyi şoför olduğun için.
Yani demek ki yapamaz denilen yapılıyormuş, değil mi?
Yani yaparlar abla, niye yapılması ki? Yani sen şu anda başarılısın abla, o yandan sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Oğlum cam suyunu, motor suyunu tamamlayalım. Su getir. Araba her şey hazır olsun da. Bu cam suyumuz abla. Zaten biliyorsun bunları.
Evet.
Ha.
Evet, evet.
Yağımızı koyduk.
Tamam.
Cam suyumuz, motor suyumuz tamam. Bu arabalar direksiyon yağı yok. Elektrik direksiyon. Direksiyon yağımız yok. Şanzıman yağı da tamam. Biz fren yağına bakacağız. Fren yağı dediğimiz olay da burada.
Bak gördüğün üzere o da tamam abla zaten. İçine baktığın zaman gözüküyor bak, gördün mü?
Bu ne kadar sürede bir biter maksimum ya da değişir?
Bu bitmez abla, kaçak olmadığı zaman değişme ömrü de yok bunun. Bu frenler azaldıkça azalır.
Hı hı.
Frenler değişti, eksikse tamamlarsın.
Anladım.
Yani fren baltana bağlı tamamen olan olay. Şimdi motorunu da temizleyelim abla senin.
Tamam.
Parlatalım güzelce, tertemiz olsun. Bu dediğim parlatıcı abla bu.
Motor yıkama diye bir şey varmış ayrıca.
Motor yıkama var abla. Diğer arabalarda sıkıntı olmuyor ama benzinli arabalarda bazen sorun olabiliyor. Bunun için de yıkamayı tercih etmiyoruz.
Böyle temizlik yapılıyor.
Yani böyle parlattığı zaman bayağı bir gidiyor zaten abla.
Hı hı.
Berat dışarıda bir tane daha var, gitsene. Berat bir tane bez getir, güzelleştir bu arada. Plastik olan yerleri sil. Kapakları değil mi?
Berat'ı da yetiştiriyorsun bu arada senin gibi çekirdekten.
Berat'ı yetiştirir abla. Bir de Polat var. Polat'ı da biliyorsun.
Evet.
O da bugün okula gitti abla. O da yetişiyor.
Şimdi alaylı mı diyoruz bu meslekte bu şekilde olunca?
Bu tabii birlikte bunlar yetişiyorlar bakalım. Zamanla abla, hemen olmaz yani.
Peki kaç senede böyle ben artık oldum iyi bir ustayım dedin ya da sana iyi bir ustasın dediler?
Abla şimdi bu işte tamamen bu işi öğrenemezsin. Yetişemezsin yani. Bazı arabaları kaçırırsın. Mesela biz bu arabaların branşındayız. Atıyorum bir Mercedes BMW'nin bazı sorunları bizi aşabilir.
Hı hı.
Yani Mercedes bunu yapamaz mesela.
Hı hı.
Ama bu işi %70, %80 öğrenirsin. %100'ü kimse olamaz. Yetkili servisler bile olamaz.
Sonu yok diyorsun yani.
Yok, sonu yok yani. Öğrenemezsin komple. Ama %80, %70 olursun. Bu da ne kadar bir zaman alır? Ortalama 7 yıl alır abla. 7-8 tabii.
7 yıl.
Yani hiç ilk başladığın günden itibaren tek başına yapıyorum desen 7 yıl geçer.
E bir de sevmek lazım tabii ki, değil mi?
Tabii sevmeden zaten olmaz abla. Yani gönülsüz geldikten sonra olmaz.
Bu her iş için geçerli gerçi. Sevmeden yapamazsın, o doğru.
Yani senin gibi düşün abla.
Tabii.
Yani bu işi sen başarılı yapıyorsun. Bir başka bayan olsa belki başarısız yapacak.
İşte o istemekle sevmekle alakalı.
Yani tabii ki. Belki isteyen biri olacak, o da çok iyi yapacak.
Olacak olacak, çoğaltacağız kadınlarımızı bu sektörde.
Yani olabilir. Kadın erkek eşit zaten abla, farklı bir şey yok. Yıllar önce Akasya Durağı vardı ya taksi abla.
Evet.
Orada Melahat abla da vardı.
Kadın başınıza erkek işi denilen bir işi yapıyorsunuz ve üstelik birçok erkekten çok daha iyi yapıyorsunuz.
Ha, teşekkür ederim. Çok önemli bir şey yapıyormuşum gibi davranıyorsunuz bana.
Ay yo, lütfen yaptığınız işi küçümsemeyin. Siz kadınların isterlerse ne kadar zor işleri bile başarabileceklerinin en iyi kanıtısınız.
Evet.
Oğlum şuraları da sil biraz. Parlat oraları. Motoru da temizledik abla.
Tamam, ellerine sağlık.
Şimdi klimanın filtresini değiştireceğiz. Klima filtresi dediğimiz olay polen filtresi abla. O aracın içinde, torpidonun içinde.
Hmm. Hı.
İstersen aracın içine geçelim. Yağ kartımızı yazalım Berat. Onu da getir. Sonat abla taksın yerine. Hem görsün kendisi ne zaman yapılmış, ne zaman yapılmamış.
Evet, şimdi artık 573.000 yeni bakımımız. Onu da buraya asıyoruz.
Klima filtremiz burada abla.
Tamamdır.
Klima filtresi değişmezse arabanın içine pis kokular gelebilir abla. Tozdan dolayı, pisliklerden dolayı. Bu da her bakım değişmesi gereken bir malzeme, bir filtre. Yani motor yağı, polen filtresi bunlar hep değişir.
Oo.
Zaten gördüğün gibi.
Evet.
Yenisi de burada. Bak abla, Toyota amblemli orijinal filtreler. Sen zaten kötü malzeme kullanmıyorsun abla.
Yok, tabii ki bu çok önemli. Can taşıyoruz neticede. Arabanın her şeyi dört dörtlük ve birinci kalite olmak zorunda.
Yani gördüğün gibi zaten filtreler orijinal. Polen filtremizi taktık abla. Kapağımız oturtuldu. Şu taraf oturmadı. İçini dökmeden. Şimdi bakım olayımız tamamdır abla. Ön takım frenlerimiz, yağlarımız, sularımız, sıvı bakımlarımız tamam.
Tamam canım.
Bir de el freninin ayarına bakalım.
Tamam.
Daha sonra bakımımız sonlanacak. Berat bana bir 10 T verir misin? 10 yarım 10 T.
10 yarım ve 10 T verir misin Berat? Abla şunlar senin. El freni yapmamız için bunu açmamız lazım. El freni ayarı dediğimiz olay şurası. Abla bunun ayarını biraz açacağız. Tekrardan kapatacağız. Bu yedek sonu. Kitleme sorunu diye geçer. Ayarı çok değil ama biraz düşük abla, sıkıyorum biraz. Kılıyor.
Gevşemiş mi o?
Biraz gevşek abla. Çok değil ama birazcık gevşek. Berat alabilirsin bunları. Şu an ayarımızı yaptık. Kapağımızı kapatacağız abla. Yani senin araban çoğu arabadan temiz abla. Sen bakıyorsun. Yani yaşına ve kilometresine göre araç çok düzgün araç.
Evet, evet.
Öyle dökük bir araba değil. Yani zaten zamanında bakımları yaptığından sonra hiçbir şey olmaz.
Ve yollarda çok kasis var. Yani o kasislere de çok dikkat ederek girmek lazım.
Tabii ki. Uymak lazım. Yağ kartımız da tamam. Şimdi çalıştıracağız abla. El frenimiz ayarı da tamam. Daha fazla sıkamayız. Tekerle sıkar. Arabamızın sesini duyalım şimdi. Şimdi dışarı çıkaracağız abla. Şimdi aracımızın bakımları tamam abla. Motorumuzu temizledik. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir eksiğimiz kalmadı abla. Ön takımımız, frenlerimiz tamam.
Tamam.
El freni ayarımız tamam. Yağ kartı tamam. Filtreleri tamam.
Tamam.
Motorumuzu da temizledik. İstersen bir test edelim abla. Tur atalım.
Hadi.
Birlikte bir tur atalım abla. Senin de kafana takılan bir şey varsa tekrardan bakalım.
Vallahi sen tamam diyorsan benim için bitmiştir bu olay ama bakalım içimiz rahat etsin.
Şu anda herhangi bir sıkıntı yok abla.
İsmail Usta Pendik'te bizim için bir numara. Pendik Sanayi Sitesi'nde.
Teşekkürler ablacığım. Sizden bizim için öylesiniz.
O harika.
Şimdi buradan da gaz bakımına gideceksiniz değil mi abla?
Evet, evet, gaz bakımım var şimdi.
Yani zaten sen hep ikisini beraber yapıyorsun arka arkaya.
Kesinlikle. Kafamız rahat olsun. Arabaya çıktığımız zaman en ufak bir ses gelmesin, frenlerimiz sağlam olsun, hepsi sağlam olsun.
Sağdan da gidebiliriz abla.
Tamamdır.
Oradan. Zaten gaz bakımında yaptıktan sonra herhangi bir şey kalmıyor abla. 10.000'den sürmek sorun olmaz. Bir 10.000 kilometre daha başınız ağrımaz abla.
Kafamız rahat rahat çalışalım. Bu arada borcum ne kadar?
Abla borcunuz ne kadar? Hepsi 700 lira.
İsmail'in gerçekten, yani bu sektörde olanlar bilirler, fiyat politikasını da çok beğeniyorum. Gerçekten fiyatları çok çok uygun. Bunu da söylemeden edemeyeceğim.
Evet abla, sağdan tekrar sağdan gidebiliriz. Var mı herhangi rahatsız edici bir şey abla?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Harika olmuş. Ellerine sağlık.
Buradan da girebiliriz abla.
Enfes olmuş. Gerçekten çok iyi. Gerçi yine bir sıkıntım yoktu aslında. Bu rutin bir bakımda ama böyle bir psikolojik mi bilmiyorum, bir hafifleme hissediyorum arabada.
Sağ sol abla. Şimdi arabayı kontrol ediyoruz. Elden geçiyor. Siz tabii ki ister istemez içiniz rahat ediyor. İçinizde kuşku kalmıyor abla. Yani 24 saat yolda olan bir araç. Soldan abla.
Günde kaç araba bakıma geliyor? Bakım olarak soruyorum. Yani insanlar buna dikkat ediyorlar mı?
Ya bizim
Ya da taksi şoförleri araçlarının bakımına dikkat ediyor mu sence?
şimdi yağ bakımının ömrü 10.000, biraz önce de söylemiştim size.
Evet.
Bazı taksi müşterilerimiz var. Sizin gibi çok pipirinkli böyle hemen geliyorlar, yaptırıyorlar. Yani Zamanını geçirmiyorlar.
Hı hı.
Bazıları da var 3000 5000 kilometre geçiriyorlar. Yani 10.000'deki yağ bakımına 15.000'de geliyor adam.
Bu da arabanın ömrünü kısaltıyor tabii.
Bu da arabanın ömrünü sonra daha sonra motor yiyor. Niye motor yiyor?
İsmail'cim ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol abla.
Ben ödemeni yapayım, müsaade isteyeyim.
Tamam abla. Allah kaza bela vermesin abla.
Teşekkür ederim. İsmail'cim ben kaçıyorum ablacığım. Bu 700 lira.
Bereket versin abla.
Eline sağlık.
Tamam abla.
Bir dahaki serviste görüşmek üzere.
Sağ ol abla.
Berat'cığım sana da teşekkür ederim.
Berat ablana teşekkür et Berat.
Hadi hayırlı işler.
Abla bereket versin. Hayırlı yolculuklar.
Arabamızın 10.000 bakımını yaptırdık. Çalışmaya başlayabiliriz. Bunlar arabanın daha uzun ömürlü olması için gerekli olan şeyler. Arabamın 10.000 bakımı bitti. Artık yolcularım beni bekler. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı hepsini tek tek okuyor ve cevaplandırıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.